Öncelikle arkadaşlar merhaba. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ben profesyonel bir video içerik üretici değilim. Sadece bilgilerimi, tecrübelerimi size anlatmaya çalışıyorum. Şu an 1000 kilometre civarında falan oldu bu motor. Arora R06. Şöyle genel itibariyle bir videosunu çekelim. Arkadaşlar bu motor daha önceki videolarımda birkaç tanesini paylaştım. 6 ileri 125 cc, ruhsatta motorlu bisiklet olarak geçiyor. 50 cc olarak yazıyor. Motorlu bisiklet yazdığı için vergiden, sigortadan muaf. İlk aldığımızda 3 yıl sonra muayenesi, akabinde her 2 yılda bir muayenesi var. Ama vergi sigorta gerektirmiyor. Şu anda motorun 997 kilometre olmuş. Şu şekilde NS200'ün tur camını taktım. Bir koruma demiri taktım. Ön dişli 16 takmıştım. 14 orijinali 14, 16 takmıştım. Kısa mesafede iki kişi bindiğin zaman bu motora biraz ağır geldi. 15 dişliye çevirdim. 428 15. Yani birebir uyumlu, güzel oldu. Ne yavaş kaldı ne seri. Bizim Karabük'te de ideal olduğunu düşünüyorum. Genelde ben iki kişi kullandığım için 16 ağır gelmişti. Yani ağır derken motoru zorluyordu. 14'te vites aralığı çok azdı. Sıkıntı veriyordu. Motor bağırıyordu, gitmiyordu. Bu motorun en güzel özelliklerinden biri 6 ileri olması, vites aralıklarının çok güzel birbirine yakın olması. Bundan önceki motorum CF 250 NK vardı. 1, 2, 3, 4, 5. vites çok güzeldi. 6. vitese taktığın zaman motor bayılıyordu, gitmiyordu. Yani tamam bunu NK ile kıyaslayamayız ama vites aralıkları çok güzel yani. Onunki biraz 6 ile 5'in arası agresif bir bariz bir değişiklik vardı.
Yakıt olarak güzel, memnunum. Öyle yani birebir ölçmedim ama tahminimce yani 30, 25-30 kilometre arasında falan bir litre ile gidiyor. Arkadaşlar bunun ön dişlisi, kupun dişlisi göbek küçük geliyor. CG'lerin göbek büyük geliyor. Honda CBF 150'nin dişlisi birebir uyumlu. İnternetten alırken Honda CBF 150 428 15 diye alabilirsiniz. Sevmediğim özellik ön amortisörler hoşuma gitmedi. Viraja girdiğin zaman dalma yapar gibi. Ne bileyim, bana güven vermedi. Motor hiç yattığın zaman sanki ön taraf alıp başını gidecek gibi hissettiriyor. Başka da öyle bir hani hoşuma gitmeyen bir özellik değil. Yok yani. İkinci motorum benim bu. Diğer motorumda KTM Exe var. 250'lik iki zamanlı. Bunu şehir içi buralarda binmek için almıştım. Güzel. Lastikler kendi marka üzerine lastik gelmiş. Gayet güzel, memnunum. Normalde yani bu motora bu lastik takmaları şaşırdım. Genelde naylon, IRC, CST marka lastikler taktıklarını biliyorum. Ya bir de havadanlık koyacak hiçbir yer yok. Koltuk altında. Yani bir yolda kalsak anahtar koyabileceğimiz yer yok. O biraz şey olmuş. Hoş değil. Ben de şu şekilde bir çözüm buldum. Yani buraya avadanlığımı koydum. Burada da anahtarım var. Şu şekilde lastikle de gerdirdim. Yani koyabilecek bir yer yok yani şuraya bir anahtar koymaya küçük bir göz yapabilirlerdi motora. Açılış bu şekilde.